bir ekrana gelen TRT ilk bölümlerini Ümit Gökçal sunmuş. Sonraki bölümlerde ise mikrofonu Ayşe Nur almış. Kendisini şimdilerde Ayşenur yazıcı olarak tanıyoruz. Genç izleyicilerimiz de onu tanıyor. Hadi o zaman Ayşenur Hanım'ın sunduğu bölümlere de bir göz atalım. Söz Münir Evicioğlu, müzik Teoman Altay düzenleme Onur Tunç. Gökben söylüyor. Kıskanırım. Yaşınız kaç olursa olsun bu şarkıyı bildiğinize, şarkıya eşlik ettiğinize eminiz. Şarkının sözleri Hikmet Münir Evcioğlu'na, bestesi ise Teoman Alpa'ya ait. 70'lerden bu yana o kadar çok yorumcu seslendirdi ki şarkı popülerliğini hiç yitirmedi. Gökten de bu güzel esere kayıtsız kalamamış ve 1979'da yayınlanan Samanyolu adlı albümünde şarkıya yer vermiş. Gerçi bu kadar kıskançlık biraz fazla ama gökten kıskanır mı seslendirmekte çok iyi etmiş. Bir ifade biçimi olarak şarkılar varken duygular niye gizlersin ki?